Doktor Duygu Yüce Kavas. Kendisi Hektaş Marka ve İletişim Müdürü. Duygu Hanım.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Her zaman iyiyim. Salgında bile iyiyim. Hareket ediyoruz, sağlıklı besleniyoruz ve bugünler geçecek diyoruz, değil mi? Kurallara uyuyoruz. Siz de sağlıklı beslenme için fındık işine de girdiniz.
Evet.
Bitkisel ilaçlar değil mi? Tarım ilaçları, gübre, akademi, iyi eğitim derken bize Büyük Çiftçi Buluşması'nda çiftçilerimize, Türkiye'ye ne mesaj vereceksiniz?
Öncelikle bütün üreticilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum bir gün öncesinden ve de Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum kendilerini. Biz Hektaş olarak bu yıl 14 Mayıs Çiftçiler Günü'ne özel bir farkındalık projesi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu proje kapsamında yarın itibariyle servis edeceğimiz bir filmi var projenin. Projenin açıkçası 1,5-2 yıldan beri üzerinde düşündüğümüz bir fikirle yola çıktık. Bazı yaptığımız görüşmeler vardı Meliha Hanım, derinleme görüşmeler ve araştırma çalışmaları sahada, Türkiye'nin dört bir tarafında. Burada özellikle üreticiliğin bir sonraki nesile aktarılması ve ebeveynlerin çocuklarına tarlalarını, bahçelerini devir etme noktasındaki birçok bölgede, biraz GAP bölgesi istisna bu anlamda, isteksiz davranışları ve bu mesleğin itibar görme noktasındaki bir çıta daha yukarıya taşınması gereği gözlemlerimiz arasındaydı. 14 Mayıs Çiftçiler Günü'nü biz sektör paydaşları olarak çok fazla biliyoruz, kutluyoruz, gerekli etkinlikler yapıyoruz. Ama genel halk kitlelerine yönelik farkındalığın artırılması, bu emeğin takdir edilmesi ve bir marketten aldığımız domatesin aslında bir deterjan gibi herhangi bir böyle sanayi bir ürün olmadığının farkındalığı, hani marketten alıyoruz ama bunu bir insanın ürettiğini, Hasan Bey olabilir, Hüseyin Bey olabilir, Melahat Hanım olabilir, bu insanlara biraz da dokunmalarını sağlamaya yönelik bir duygusal yolculuğa çıkarmak hedefiyle çıktık yola. Bu anlamda filmimiz var, dijital bir tanıtım kampanyamız olacak. Influencerlara yönelik hediye kitleri hazırladık. Onları da bir çiftçime teşekkürler hashtag ile yarından sonra paylaşıma davet edeceğiz.
Böyle tüm Türkiye'ce 14 Mayıs'ı biraz daha 80 milyon olarak hep birlikte kutlayalım hedefiyle Hektaş olarak böyle bir nasıl diyeyim fitili yakalım istedik. İnşallah umarım amacımıza da ulaşmış oluruz. Tabii ki sadece bundan ibaret değil. Hektaş olarak sizin de bahsettiğiniz üzere biraz önceki örnek tabii ki çikolata işi Oyak. Biz de Oyak bünyesinde olan bir şirketiz. Ne mutlu. Ama Hektaş tarafında da çok büyük, çok iddialı projelere imza atıyoruz. Orhan Gazi'de yeni inşa etmeye devam ettiğimiz 1,5 yıllık projemiz Tarımsal İnovasyon ve Deneyim Merkezi. Ne yazık ki pandemi sebebiyle kapılarımızı çok hızlı bir şekilde açamadık bu periyotta ama ilk ekibimiz 20 Mayıs itibariyle bir Adana'dan çiftçi grubumuz var. Buğday hasadımızı inşallah birlikte gözlemleyeceğiz. Belli periyotlarda, küçük gruplarda bu yıl itibariyle buraya ziyaretçilerimizi kabul etmeye, önder üreticilerimizi onlarla en modern, en son teknolojinin kullanıldığı tarım teknolojiyle yaptığımız üretimleri, bu know-how'ı, bu bilgiyi paylaşmaya, hep birlikte paylaştığımız bilgiyi büyütmeye davet edeceğiz inşallah.
Ne kadar güzel.
Burada iddialı hedeflerimiz var.
Ne kadar güzel. Hemen araya gireceğim. Çünkü ben bitkisel tarım ilacı ve doğru gübre kullanımı konusunda hassas olan biriyim. Çok sıkı çevreciyim ben. Öyle kimyasal mimyasal kullanmıyorum. Bunu size söyleyeyim. <laughs> Dolayısıyla bu projede de tarımın gençleri diyorsunuz. Buna takıldım. Bu çok önemli bir konu. Tarıma gençleri bağımlı kılmak ya da tersine döndürmek için ne yaptığınızı hakikaten merak ettim. Şunu biraz açsanıza.
Orada biraz daha bu konunun teknik olarak doğru bir şekilde yapılması durumunda aslında kazancın çok daha artırılabileceğiyle yönelik onları yönlendirmek ve aslında bu seçtiğimiz Orhan Gazi'ye getireceğimiz önder üreticiler vasıtasıyla da onlar kendi il ilçelerine, köylerine gittiklerinde çiftçi arkadaşlarını da yönlendirmelerini, onların da bu tecrübelerinden faydalanmalarını, istifade etmelerini sağlamayı düşünüyoruz. Bunun dışında gene akıllı asistan programımız yapay zeka destekli, bununla yaptığımız çalışmalar var. Onunla da çok sayıda ödül aldık. Onlar da özellikle yeni nesil gençlerimiz bu tarz teknolojileri kullanmaya çok hevesliler, meyilliler. Büyüklerine de bu konuda yardımcı oluyorlar. O şekilde onları yakalıyoruz. Ve bir diğer projemiz de izlenebilir güvenli gıda platformu projesi. Burada da hedefimiz bu yıl 11 üreticiyle başladık pilot uygulama. Özür dilerim, 2020 yılında. 2021'de 100 üreticiye rakamı çıkarmak ve sayıyı çok artırmak. Şu an kendimiz de Böyle pilot ve örnek üretimler yapıyoruz Orhangazi'de. Hedefimiz bu anlamda hem son tüketici, hem çiftçi, hem de satın alan paydaşları onların çıkarlarını artırmaya, onların özellikle çiftçi tarafında da danışmanlık hizmetiyle, alım garantisi hizmetiyle, ürün desteği hizmetiyle onların menfaatlerini artırmaya çalışıyoruz.
Size kolay gelsin diyorum. Güzel çalışma bunlar. Sağ olun, iyi bayramlar diliyorum ve